Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bir rehberlik programıyla daha karşınızdayız ve eğitim psikolojisi uzmanı Tarık Akkoç yanımızda. Hocam hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk.
Öğrencilerimizden bize çok fazla soru geliyor fakat ben öncelikle onların sorularını bir kenara alıyorum ve size kendi sorumu alıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye bir sınavlar ülkesi. Yani LGS'dir, YKS'dir, KPSS, ALES derken böyle alıyor gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Sınav ülkesi olduğu için de sınava hazırlanan <laughs> öğrencilerimiz sürekli olarak gergin.
Evet.
Öncelikle birçok kişi için bilgilendirme olarak düşünebilirsiniz bunu.
Hı hı.
Sınava hazırlanan öğrencilerin psikolojisi nasıldır? Yani onlara nasıl yaklaşmak gerekir ve neler hissederler?
Harika.
Kendilerinin bilincinde olurlarsa belki bazı şeyleri kendileri de aşabilecekler çünkü.
Hı hı.
Bu noktada neler söylersiniz hocam?
Hı hı. Harika, çok güzel bir soruydu aslında. Hayatın içinden bir soru.
Hı hı.
Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Eğitim sınav psikolojisini yönetirken bizim dikkat ettiğimiz bir şey var. Ergenlik psikolojisi.
Hı hı.
Ne demeye çalışıyoruz? Özellikle ortaokul, lise öğrencisi ergenlik döneminin tam merkezinde.
Evet.
Burada psikolojik, sosyolojik ve biyolojik değişimler söz konusu.
Hı.
Ve arka planda çok ciddi manada alışkanlıklarınızı kontrol etmek, dijital bağımlılığınızı kontrol etmek ya da aile içi iletişim psikolojisini kontrol etmek, arkadaş çevresini kontrol etmek gibi birçok farklı parametre var.
Evet.
Şimdi burada ortaya çıkan tablo şu aslında. Tüm bunların yanında siz bir de LGS ya da YKS'yi orada çok iyi bir şekilde alışkanlıklarınızı kontrol ederek, dijital bağımlılığınızı kontrol ederek ya da o psikolojiyi, sınav psikolojisini kontrol ederek tamamıyla disiplinle derse çalışmanız gerekiyor. Öğrenci için bu çok zor bir şey.
Hı hı. Evet.
Çünkü gelenlerin çoğu şunu, ya hocam tamam anladım da diye başlıyor.
Hı hı.
Arkasında şu var, anladım da ders çalışmak canım istemiyor. Anladım da ailemle sorun yaşıyorum. Ya da arkadaşlarımla sorun yaşıyorum. Ya da hocam ben şu anda çok ciddi manada değişimler var ve hayata adapte olmakta sorun yaşıyorum. Ama bir yerden de LGS ve YKS baskısı var.
Hı hı.
Derece yapabilecek misin? Yeteri puan alabiliyor musun? Konuları hallettin mi? Ailenin, öğretmenlerin, çevredeki sosyal çevrenin ya da işte arkadaşlık gruplarının çok ciddi bir baskısı var. Aslında bu psikolojiyi yönetmek hiç kolay değil. Dolayısıyla öğrencilerimizin çoğu şunu yapıyorlar. Hocam bu işi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Yani sınav psikolojisini nasıl yöneteceğimi bilmiyorum. Oysa ki çevremde hep şu söyleniyor diyor. Lütfen ders çalış.
Evet.
Yani diyorlar ki ne yapmam gerektiğini söylüyorlar.
Hı hı.
Ama nasıl yapmam gerektiğini hiç kimse söylemiyor.
Aslında nasıl yapması gerektiğini söylense bile öğrenci o sırada aşması gereken başka şeyler olduğu için kafada onlardan dolayı olmuyor.
Hı? <laughs> Kesinlikle.
Bir de bu ders çalış baskısı, baskı demeyelim aslında buna.
Hı hı.
Öğrenci yapması gereken şey söyleniyor ama sürekli olarak aynı şeyin söylenmesi ister istemez artık öğrenci ya biliyorum zaten ders çalışmam gerektiğini, sınava hazırlanıyorum ya ben, ders çalışacağım zaten ama bir şeyler eksik diyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neden bir şeyler eksik? Motivasyonum eksik mesela her şeyden önce.
Hı hı. Hı hı.
Ya da günümüzde öğrencilerde en çok olan şey ne yazık ki neden çalışayım? Yani amacım ne benim ders çalışmakta?
Hı. Güzel.
Bakın çocuk kendisi bulamamış o amacı, bulamamış derken kafasında onlarca şey geçiyor, belki de yüzlerce şey geçiyor.
Hı hı.
Fakat bir noktada sabitlenmekte zorlanıyor öğrenciler.
Hı hı.
Neden ders çalışayım diyor. Ondan sonra biliyorsunuz bu öğrencilere ders çalış deyince ben de bir ergen babası olduğum için söylüyorum.
<laughs> Bu güzeldi.
Agresif tavırlar başlıyor.
Hı hı.
Biliyorum çalışacağımı, şunu yapacağım, ben bunu yapacağım, karışmayın vesaire. Genel olarak yaşadığımız budur. Bir, öğrenci bu psikolojisinin farkında mı?
Hı.
Yani bir ergen aslında böyle bir sorun yaşadığının farkında mı?
Hı. Hı.
İki, biz bu öğrencinin çevresindeki insanlar olarak nasıl davranmalıyız?
Hı.
Bu hassas dönemi atlatmasına nasıl yardımcı olabiliriz?
Harikasınız. Çok şık bir soruydu. Aslında hocam şöyle bir şey var. Ortaokuldaki bir öğrenci ilk kez LGS yani ulusal çaptaki bir sınavla karşılaşıyor.
Hı hı.
O psikolojiyi yönetmek kolay olmuyor. Ergenliğin daha başlarında ve aynı zamanda bu sınav.
Hı hı.
Ama lise için durum çok farklı. Aslında lisede ergenliğin zirvesine doğru çıkıyoruz. Duyguların her şeyi zirvede ve bir yerden de YKS denilen bir sınav formatı var.
Hı hı.
Öğrenci aslında diyor ki ya ne yapmam gerektiğini biliyorum ama diyor bunları nasıl programlayacağımı, yani iki şeyden bahsediyoruz. Psikolojik sağlamlık ve öz disiplin.
Hı hı.
Aslında psikolojik sağlamlık oradaki irade gücü diyebiliriz.
Hı hı.
Öz disiplin ise aldığı kararları disipline etme, yani programa koyma.
Hı hı.
Bu ikisinde çok zorluk yaşıyor öğrenci. Neden bunu söylüyorum? Mesela diyelim ki öğrenci bir ders çalışacak. Arkadaşı alttan pıt yazıyor. Ve yazdığı zaman oraya bildirim düştüğü an öğrenci tamam ya ders çalışacaktım ama biraz mesajlaşayım. Biraz sosyal medyada gezeyim, biraz dizi izleyeyim.
Hı hı.
Bu defa şu oluyor. Zaten öğrenci iradesi zayıfsa ders çalışmamak için farklı etmenler çok fazla.
Hı hı.
Şimdi anne baba burada nasıl bir rol oynamalı? Anne babanın ya da öğretmenlerimizin, çevremizin oynayacağı en önemli rol şu. Tamamıyla fiziki ortamı ayarlamak. Ne demeye çalışıyorum? Mesela çoğu şu anda tuşlu telefona geçmeye çalışıyor hocam. Sebebi ne? O psikolojiyi, o iradeyi yönetememekten çok korkuyor. Yani şunu diyor, ben yıl sonunda aslında hocam çocuklarımızın çoğu zeki. Ama süreç içerisinde dijital bağımlılığı olan, arkadaş çevresi olan, aile ile çatışma yaşayan, birazcık da ders çalışmak istemeyen öğrenci yıl sonunda çok düşük sıralama yapıyorken bunları kontrol altına alan, çalışma disiplinini sağlayan çocuklar çok güzel derece yapıyorlar. Ve sizi tebrik ederim. Muhteşem bir uzman kadroyla bunu çok iyi yönetiyorsunuz. Evet, arka planda da bu psikolojiyi kattığınız zaman işte o zaman muhteşem Türkiye dereceleri geliyor. Niye? Öğrenci çok iyi çalışacak. Diyor ki hocam benim kız ya da erkek arkadaşım var. Sorun yaşadım. Abi bir ay iptal.
Bir ay.
Hocam hangi bir ay? Bazen gerçekten de şaka değil bu.
<laughs> Doğru. Daha uzun da olabiliyor.
Yani özel ders verdiğim zamanlardan da hatırlıyorum. Tehlikeli bir dönem arkadaşlar.
Evet.
Sadece bir ay değil, bazen bu sene sonuna kadar ya ben mezuna bırakayım ya da ben ikinci defa mezuna bırakayım, bu kafayla çalışamam moduna düşebiliyor insan.
Hı hı.
Mesela az önce bahsettiğiniz olay vardı ya, bir mesaj geliyor, o mesaja odaklanıyor, dikkati dağılıyor.
Kesinlikle. Hı hı.
O dikkat bir sefer dağılmıyor. Mesajın içeriğine de bağlı.
Kesinlikle.
Mesajın içeriği eğer böyle ya Berk mesela, isim sallıyorum. Sen niye onun yanındaydın? Tak. Çocuğun da kafa gidiyor, kızın da kafa gidiyor. O yüzden bu dönemler ne yazık ki hassas dönemler arkadaşlar. Eğer amacınız sınava güçlü bir şekilde hazırlanmaksa karşınıza böyle anlar çıktığında psikolojinizin bozulacağını, ister istemez bozulacağını ve şu beyin ya hani sendeki de 300 gram, bendeki de 300 gram diyorum ben bazen ya da ne kadarsa ağırlığı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı
Bunun %80-90'ını o tarafın meşgul etmesi sana çok az ve belki de verimsiz bir kısmını bırakıyor.
hı. Hı. Kesinlikle.
Dolayısıyla olmuyor ne yazık ki.
Kesinlikle. Aslında hocam çok güzel bir yere değindiniz. İnsanların beynini, zekasını kullanma kapasiteleri farklı. Yani aslında şöyle düşünün, her bir insanın zeka alanı farklı.
Hı hı.
Ama akademik zekada baktığınızda aslında odaklanabildiğimizde çocukların hemen hemen birçoğu bunu yapabilecek kapasitede.
Hı hı.
Ama siz onu kullanmadınız diyelim ki %60, %70'ini farklı etmenlere kullandınız. Ne demeye çalışıyorum? İşte içerisinde dijital platformlara kullandınız, işte karşı cinsle olan iletişiminize, akran çevrenize ya da onların dışında özel hobileriniz var. Sınav yılında sınav odaklı değil de özel hobilerinize ayırdınız. Yıl sonundaki tablo çok iç açıcı olmayabiliyor.
Evet, ne yazık ki.
Kesinlikle işte o bahsettiğiniz o zaman mezuna kalma fikri. Bir tanesine dedi, hocam dedi benim daha dedi şu anda sınavıma dedi 400 gün var.
Hı hı.
Dedim nasıl yani kızım? Hocam dedi mezuna kalmayı kafaya koydum. Daha sınava girmemiş hocam. Ve diyor ki benim 400 günüm var.
Hı hı.
Ben diyor seneye kaldım zaten. Peki dedim neden böyle düşünüyorsun? Ya hocam dedi erkek arkadaşımla sorun yaşadım. Dedim sonrasında? Dedi o mezuna kalmayı düşünüyor. Dedi ben de kalayım bari. Dedim kızım çok iyisin. Dedim neden kalıyorsun? Dedim hani sen git üniversiteye arkadan o gelir. Yok hocam dedi ya biz psikolojik olarak dedi aynı sıralarda aynı üniversitede olmak istiyoruz. Sonrasında neyse devam ettiler. Birkaç hafta sonra ciddi manada kriz yaşıyorlar. Kıskançlık krizi ve sonra hocam ayrılıyorlar. Ama kız da çalışmayı bıraktı. Hatta farklı şehirlere gidecekler. Bu defa dedi ki hocam hayatımda bir yıldan oldum. Belki de eski motivasyonu yakalayamayacağım için o psikolojik anlamda kendimi oraya o kadar saplantılı bir şekilde bağladım ki ben dedi galiba eski performansımı da yakalayamayacağım. Aslında sonraki hayatından vazgeçtiklerinin farkında değiller. Elbette onlar hayatlarının işte karşı cinste olan arkadaş çevresiyle de biz çok iyiyiz hocam.
Ailemin ne dediği çok umurumda değil. Akranlar çok baskın çünkü. Biz arkadaşlarla karar aldık ve biz böyle düşünüyoruz. İşte ailesi onunla ilgili çok ciddi maddi ve manevi yatırımlar yapıyor. Ama o yaş grubunda şunu düşünüyorlar.
Hı hı.
Tabii ki yanlarında eğer doğru yönlendirebilecek, onları kanalize edebilecek birileri yoksa bir uzman olmak zorunda değil. Bir akran da olabilir ya da işte onların rol model aldığı birileri olabilir.
Hı hı.
Onlar çok ütopik kararlar alabiliyorlar. Yani uygulanması çok zor hocam.
Evet.
Bu defa ne oluyor? Psikolojik anlamda çöküyorlar. Ben danışanlarımda çoğu, hatta bir tanesinde oldu <clears throat> Ankara seansı. Çocukla 2 yıldır çalışıyorum. Yani 10. sınıfta aldım. Bu yıl geldi. En son geçen TYT'de 108-25 yaptı. Dedim oğlum nedir fark? Hocam dedi geçen yıl birazcık dedi cozutmuştum. Dedi netlerim 80'e düşmüştü. Dedi toparladım. Kız arkadaşımla aramı çok iyi yaptım. Ailemle şu an aram çok iyi. Çalışma disiplinimi sağladım. Tuşlu telefona geçtim. Sizin söylediğiniz eğitim sınav psikolojisini nasıl yöneteceğimi biliyorum. Şu an dedi daha 12. sınıfın başında TYT'de 108-25 yaptım. Dedim oğlum AYT nasıl? Biz önden gidiyoruz hocam biraz. Hocam dedi AYT fena değil, 74'e 6 yaptım. Ama dedi full yapabilirim. Dedim yapabilirsin tabii oğlum. <laughs> Sen yeter kendine güven.
Ama bu bahsettiğiniz hocam aslında hatalarının farkında olan bilinçli öğrenci.
Çok güzel.
Genellikle yaşadığımız problem zaten hatayı kabul etmemekten kaynaklanıyor.
Çok güzel. Güzel.
Çünkü bizler yetişkin olarak kızmayın bana, binlerce <laughs> ergen hayatı gördük.
Hı hı. Evet.
Ama sizler bir birey olarak 15, 16, 17 yaşlarındasınız.
Hı hı. Hı hı.
Tek bir hayat yaşıyorsunuz ve dolayısıyla onun size özgü olduğunu düşünüyorsunuz.
Güzel.
Elbette ki her insanın hayatı kendine özgüdür ama o kadar çok kesişim noktası var ki diğerleriyle.
Hı hı. Hı hı.
Bunu fark edebilmeniz için sizin de biraz daha büyümeniz, kendiniz gibi yollardan geçen bir sürü insan görmeniz gerekiyor. O zaman da iş işten geçmiş oluyor ne yazık ki.
Kesinlikle.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ne demek hocam? Rica ederim.
Daha konuşacağımız çok detaylı konular var hocamıza ama bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle.